Şu an saat altı kırk ve biz Paskalya için Romanya'ya gidiyoruz. Hafta sonu Paskalya var. Anne tarafının bütün ailemiz Romanya'da. Onları ziyarete gidiyoruz. Saat şu an yedi mi?
yedi on dört.
yedi on dört. Bakalım Romanya'da eve vardığımızda saat kaç olacak?
I see her face, I want a cigarette. Take me back to the day we met. We made mistakes that I don't regret. And now it's getting hard to recollect. You took my heart, you tore it all to pieces.
Bulgaristan'dayız. Ee, yüz seksen kilometre falan kaldı sanırım.
Ay.
Değil mi? Öyle bir şey yok. Yok, ben uyumadan önce öyle diyorlardı.
yüz seksen derece.
yüz elli kilometre falan kaldı sanırım.
kırk
I thought that I was right, but I wasn't what you needed. And I, and I hate it that I love you. And you hate me, 'cause I love you. And I hate it that I love you. And you hate me, 'cause I love you. And I, you see my face is just a silhouette of all the things you wanted to.
Sonunda Romanya'ya girdik. Şimdi burada böyle bir sürü elektronik marketlerin, büyük marketlerin olduğu bir alandayız. Kart aldık internet için. Burada, burada internet çok ucuz. otuz lei verdik. altmış gigabayt internet aldık. Yani birim olarak düşünün. Türkiye'de otuz T L'ye altmış gigabayt internet.
You made mistakes that you do regret. And now it's getting hard to recollect. I took your heart, I tore it all to pieces.
You thought that I was right, but I wasn't what you needed.
Ce faci, mama Tuşa?
E bine, mama.
Ce, ce are la mâncare?
Ciorbiță de vițel și friptură de vițel și șnițele.
Da. Oh, bine. De ce plângi? De ce plângi?
Uite, și nu mai avea, dacă îmi trimitea trei era bine.
N-are nimic, că le dau la fete să le ducă la Istanbul.
Păi da, mă, a!
Selam. Mamatuşa'ya geldik. Ee, Mamatuşa annemin teyzesi oluyor. Mamatuşa da dedemlerle aynı yerde oturuyor. Şimdi buraya geldik, yemek yiyeceğiz burada. Özlem gidermece falan. Sonra da dedemlere geçeriz. Bu eve gelince, bu odaya gelince o kadar böyle şey hissediyorum ki. Böyle bir duygusallaşıyorum. Çünkü yani her yazım burada geçti. Mamatuşa'nın evinde böyle bir sürü biblolar var. Şöyle. Bayağı var yani. Evin her tarafında. İşte böyle insan şeklinde, köpek şeklinde, kuş şeklinde her yerde var ve biz çocukken geliyorduk buraya, oyuncak getiremiyorduk mesela Türkiye'den. Ee, bu bibloları bulup kardeşimle sürekli bu biblolarla oynuyorduk. Evcilik oynuyorduk bunlarla. Ve bunu her yaz yapıyorduk, her yaz yapıyorduk. Onun için buraya gelince, özellikle şu odaya gelince o kadar depresli, çok mutluyum şu anda. Hatta bazen kırdığımız oluyordu yanlışlıkla bazı şeyleri. Sonra biz onları vitrinin arkasına falan saklıyorduk. Mahmut işte onları bile atmamış. Şurada mesela Melisa'nın kafasını kırdığı kuş var. Neyse şimdi yemek yiyeceğiz. Roman yemeklerini de çok özledim. Annem zaten Türkiye'de Roman yemekleri yapıyor ama annemle de birlikte yaşamıyorum üniversite okurken. Gidip yemek yiyeyim. Sonra size yine buralardan bir şeyler çekerim. Bu arada şey söylemeyi unuttum. Biz tam altı gibi geldik eve. Yani kaç saat oluyor? on on bir saat sürmüş yol ama bayağı dinlene dinlene falan gittik yani. Ben de şu an yatıyorum.
Ce sumă mică? Puțin mâncați asta.
Am obosit la mașină.
Te cred. Ai condus și tu?
Nu.
Nu.
Păi eu n-am văzut pisica deloc.
E pe afară, că e frică.
E frică, da.
Nu, e frică. Dar aia, pisica aia bătrână voastră, uh, uh, Pufa, mai trăiește?
Pufa? Da. Da.
Tot, tot la voi vine, nu?
Da. De casă.
În casă. Și cățelul e...
Frodo.
Da, e prea mare. Să iei unul pic mic, mic.
Foarte, A făcut așa, așa.
S-a făcut mare cățelul.
Da. Foarte mare, da.
Ne o?
Çoraplarım çok güzel Crocs'lar. <laughs>
Uh-huh. Luați-o cu voi! Luați-o cu voi!
Bine.
Da, luați-o cu voi!
Mulțumesc.
Mă, atunci i-ai adus prea mult.
Păi nu i-am adus el să numere.
Oha, çok ilginç.
Çok güzel.
I see her face, I want a cigarette. Take me back to the day we met.
We made mistakes that I don't regret, and now it's getting hard to recollect. You took my heart, you tore it all to pieces.
Evimize geldik sonunda. Yedi. Cefa.
Ca să puteți. Uite acolo, uite acolo, mama e pe ăla.
Kırmızı, kırmızı.
Ben mor yapmak istemiştim.
Păi să se vopsească mai bine. Stai.
Paskalya yumurtalarımız. Arkadaşlar bu sabah yedide uyandım. Videomu editlememiştim. Saç boyama videosunu. Bundan bir önceki video. Eğer onu izlemediyseniz. Nasıl video çekiyorum ya?
İstemem gerekti.
Şunun güzelliğine bakın. Bu nasıl bir göz rengidir? Bu nasıl bir göz rengi? Videomu editledim. Şimdi videomu kapak yapıyorum. Eğer bu videoyu izlemediyseniz saç boyama videosu. Bu saçlarımı nasıl mor yaptım. Alisa da maviye boyadı bütün saçını. Kesin gidin. Şuraya koyuyorum.
Vurma ya.
Salıncağa geldim. Şimdi burada yemek yiyeceğim. Ben normalde kola içmiyorum. Mesela sen normalde kola içiyor musun? Ama Romanya'ya gelince kola içmek zorundasınız. Bu bir kural.
Normalde koladan nefret ediyorum.
Ben de kola sevmem.
Kolayla nefret ediyorum. Ama buraya gelince bir seviyorsunuz kolayı.
Ice tea içerim hep.
Bir güzel.
Çünkü her gün kola alınıyor ve her gün kola bitiyor. İki buçuk litrelik olandan bahsediyorum bu arada. Diğer gün yine alınıyor yani.
Bu arada bir bilgi vereyim. Asitsiz kola asit koladan daha güzel.
Yok değil.
Face și voi între voi.
Ee, Ayko Melisa.
Hai. Hai cu Melis.
Alege și tu, nu?
Ya onu.
Când ții cu vârful, ții, dai și tu cu vârful. Când ții cu curul, dai și tu cu curul.
Ha bine.
Hai. <laughs> Ai dat strâmb și de asta. Acum dai.
Şimdi birazcık yürüyüş yapmaya çıktık.
Süreceğim mi? Elimi tut, ben sana yardım edeyim.
Burası benim çocukluğumun geçtiği sokaklar. Yani çocukluğum derken Türkiye'de büyüdüm de her yaz buraya geliyorduk. Her yazımın geçtiği sokaklar. Buranın, Romanya'nın sokakları çok güzel. Yani her yer asfalt ve çok geniş. Onun için bizim çocukluğumuz burada paten kayarak, kaykay kayarak, bisiklet sürerek geçti. Paten kaymayı çok severim. Kaykay da aynı şekilde. Bugün de bayram. Herkes dışarıda. O ablam kaykay sürüyor.
Esas bu tarafa dön, bu tarafa dön. Dönemiyor.
Melisa ablama kaykay sürmeyi öğretiyor. Ee, biz Manu'yla sürüyorduk genelde. Ablam çok şey yapmıyordu da.
Biz geçen sene burada çok güzel bisiklet sürüyorduk.
Günlerden bir gün çok küçüğüz.
Benim anım
Melisa, Manu, ben kaykay sürüyoruz ya da paten mi?
Ben paten sürüyordum. Sizde kaykay vardı galiba.
Kaykay sürüyoruz galiba. Melisa paten sürüyor.
Bir de geceydi.
Gece ve şurada bayır var. Birazcık yüksek şimdi belki görünmüyordur ama paten ve kaykayla çok iyi hissediyorsun yani o bayırı. Ve buralarda bazen köpek sürüsü oluyor ama bütün köpekler şey bu arada burada. Fino.
Küçücük ama o, o kadar agresifler ki.
<laughs> Küçük. Hepsi cins köpekler. Ama çok sinirliler. Hepsi böyle çok sinirliler. Biz de biraz normalde köpekten korkmayız ama tanımadığın altı tane köpek sana doğru havlayarak gelince korkuyorsun birazcık. Neyse sonra ayağımızda tekerlekli şey var hepimizin. <laughs> Biz Manu'yla bastık gidiyoruz, tamam mı? Arkadan köpekler. Melisa da çok küçük ama altı yedi yaşındadır belki.
Ve <laughs> bende de paten var ve yeni yeni sürüyorum ve karşımda bayır var.
Melisa... <laughs> Gel buradan. Sonra biz Melisa'yı bıraktık. Kaç Allah kaç. Sonra Melisa arkadan çığlık çığlığa. Arkasından köpek ordusu. <laughs> Çığlık çığlığa.
Resmen bayırdan paten sürmeyi öğrendim bayır çıkarak.
Evet ve hani oradan düşüyor, düşersin yani normalde. Çünkü bayır yani çok hızlı gidiyorsun ve bilmeyen biri yanlış hareket yapar ama Melisa <laughs> kurtulmuştu yani. Köpek olunca arkasında.
Ama bak çok net hatırlıyorum. Şurada köpek vardı. <laughs> Ben kaçıyorum. Köpek buradan bana havlıyor.
Yani. Burası da belediye binası. Burası annemin ilkokulu.
Hayır.
Hala burada. Manu da burada okumuştu. Küçük tatlı bir yer. Aia nu e foarte mic pentru incir.
Da, da, este, da, uite, are, uite, are incir, uite.
Pe unde e? İncir. İncir ne demek?
Ebelir.
Cum, ce înseamnă incir?
Incir?
O la fel?
Nu, aici înseamnă smochin.
Smokin.
Uite.
Uite tata e.
Da, tata.
Hai, faci cu baba, Asta.
Hai mă, lasă, păi nu mai vine înapoi.
Ba da, da.
Uite tata.
Bine, da.
Zi bună.
Bună!
Bună.
Hai!
Pa.
Pa!
Krista
Pupăcesc și eu, pa!
Pa.
Hai, noi suntem bătrâni și urâți.
Nu!
Ne pui pe noi acolo?
Ești foarte frumos.
Da, da, suntem.
Pa!
I thought that I was right, but I wasn't what you needed.
Ce faci?
And I, and I hate it that I Love you, and you hate me, 'cause I love you, and I hate it that I love you, and you hate me, 'cause I love you, and I. You see my face is just a silhouette of all the things you wanted to forget. You made mistakes that you do regret, and now it's getting hard to recollect.